Dur çekelim mi?
Lan şimdi şey yok ya, bostanlar yok ya, boş ne kadar güzel oluyor değil mi?
Tabii. Ama böyle de bir anlamı yok.
Bostan olsa mesela aynen benimki de öyle.
Mesela şöyle düşün. Bu ağaçlar hiç olmasın. Her taraf böyle düzgün tarla bahçesi olsun veya meyve bahçesi olsun.
Daha aç.
Şimdi şu kavak ağacının hiçbir şeye faydası var mı? Yok. Hiç ekmesen daha iyi. Mesela şurası komple meyve bahçesi olsa.
Evet. Adam iki yer.
Evet. Hey gidi iş. Tamamdır.